Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merkez Karatay ilçesi Fetih Caddesi'nden yolunuz geçiyorsa Tadım Etli Ekmek Salonu'na mutlaka uğramalısınız. Mevlana Meydanı vlog çekim videomda da sizlere söylemiştim. Konya'yı gezdikten sonra mutlaka acıkacaksınız ve Konya'mızın meşhur etli ekmeği nasıl yapılır? Buyurun hep beraber izleyelim, öğrenelim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Konya'da eskiden Mevlana ismiyle bilinen, yeni ismiyle Konya Karışık Böreği olarak bilinen böreğimizin tarifini vereceğiz. Selim ustamızın maharetli elleriyle buyurun hep beraber böreklerimiz nasıl yapılıyor izleyelim, öğrenelim. Ben size kısaca iç malzemelerinden bahsedeyim. Yarım yağlı kıymamızın içinde yeşil biber, kuru soğan ve domatesler var. Fırınlarda bulunan makinelerden bunlar ince olarak çekiliyor. Daha sonra fırınlarda her daim hazır bulunan börek hamurlarımız vardır. Onun üzerine ustamız önce kıymalı iç harcı koydu. Daha sonra da üzerine rendelenmiş kaşar ve tulum peyniri var. Onu da ekledikten sonra gerisi ustamızın ellerinde. Buyurun izleyelim. Bu böreğin ismi eskiden Konya'da Mevlana böreği diye adlandırılırdı. Fakat yeni bir kanunla isminin Konya böreği ya da karışık börek olarak değiştirilmesi kararı alınmış. Genellikle Konya denildiğinde herkesin aklına ilk etli ekmek böreği geliyor arkadaşlar. Ben özellikle ustamızdan rica ettim. Sağ olsun Selim Usta beni kırmadı. Mevlana böreğinin de nasıl yapıldığını sizlere tanıtmak istedim. Benim için iki tane börek yaptı sizlere tarifini verebilmem için. Ama emin olun etli ekmek kadar güzel, onun kadar lezzetli bir tariftir. Eğer bir gün Konya'ya gelirseniz bu börekten de yemenizi tavsiye ederim. Böreklerimiz gördüğünüz gibi odun ateşinde pişiyor. Sadece 1-2 dakika kadar pişmesi yeterli oldu. Şimdi ustamız böreklerimizi fırından çıkardı. Evet, karışık Konya böreğimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Çok lezzetli bir börek. Dediğim gibi gelirseniz mutlaka bunun da tadına bir kere bakın.
Ha şey de doğru, o şeyde çalışmak. Doğru olsun, önemli değil.
Evet, Konya böreğimizin sonuna geldik. Şimdi sıra Konya'nın meşhur etli ekmeği nasıl yapılıyor onu izlemede. Evet, şimdi ustamız iç harcını makineden geçirdi. İç malzemelerinde yarım yağlı kıyma, kuru soğan, yeşil biber, domates ve isteğe bağlı olarak da maydanoz bulunuyor arkadaşlar. Bütün etli ekmek fırınlarında bulunan makinelerde bu iç malzemeleri çektiririz. Daha sonra ustalarımız bu şekilde önceden hazırladıkları hamur bezelerini iç malzemeye yayarak etli ekmeğimizi yapmaya başlıyorlar. Şimdi Selim Usta da bizler için etli ekmeğimizin nasıl yapıldığını gösterecek. Etli ekmeğimize lezzet veren en büyük özellik arkadaşlar odun ateşinde pişiyor olması. Biz evde de yapmaya çalışıyoruz fakat aynı lezzeti elde edemeyiz. Tamamen ustalık isteyen bir yemektir. İç harcını isteyen kendi evinden fırına götürüp verebilir ya da fırınlarda hazır olarak da temin edebilirsiniz.
Tahtanın ölçüsü standart mı? 1 metre mi oluyor şu ölçü?
Hayır, değişir ablam. Duruma göre istediğiniz göre yaptırırsınız. Mesela devamlı hazır çalışsın, ona göre değişir yani.
Biberleri daha bizi. Tamam.
Fırınlarımızda etli ekmek yaptırırken mutlaka yeşil biber koyarız ya da fırıncıdan rica ederiz koymasını. Çünkü etli ekmeğin yanında yakışan en güzel yiyecek közlenmiş yeşil biberdir.
Eski anam babam.
Bakın etli ekmeğimiz odun ateşinde bu şekilde pişiyor. Biberlerimiz de yanında közleniyor. Sadece birkaç dakikada etli ekmeklerimiz pişti. Şimdi ustamız onları keserek servise hazır hale getiriyor. Sıcacık mis gibi kokan etli ekmeklerimiz yemeğe hazır. Evet, biberlerimizi de içinden aldık ve etli ekmeğimizin son hali bu şekilde. Konya'ya gelirseniz etli ekmeğimizin ve Konya karışık böreğimizin tadına bakmayı unutmayın. Deneyen, yiyen tüm arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.